Yeah, right, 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 right. Well, you know, so we're gonna meet up this afternoon, right? Great, great, great. All right, sweetie. Cool. Talk to you then. Bye.
Vay. Ha Jane'le mi buluşacaksın gerçekten yani?
Aynen öyle.
Allah Allah. Abi Zeynep hayvan gibi kıskanıyor, ona ne yapacaksın?
Hiçbir şey olmaz.
Ya nasıl olmaz ya?
Can, bir şey olmaz çünkü Zeynep'in haberi olmayacak.
İyi abi. E nerede buluşacaksınız?
Perçin kafede.
Aa, çok güzel elmalı turtası var oranın ya. Aynen, ben de üç hafta önce falan gittim. Yeni açılmış zaten.
Güzel. Gidelim.
Göreceksin gününü Zeynep Hanım.
Şap diye mi tutmuş?
Yani hiç şaşırmadım zaten uzun zamandır hastaydı Aksel Melisa.
Ya onu biliyorduk da demek ki Melis de boş değilmiş.
Yani hiç umurumda değil biliyor musun? Yeter ki iyi olsun, mutlu olsun ve benden uzak dursun. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ben senin yerinde olsaydım bir Kerem'i arardım. Acaba öğlen ne yapacak? E, kimle buluşacak? Bunlar önemli sorular.
Oldu canım.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Jane'le mi görüşecekler acaba? Perçin kafede mi buluşacaklar? Ha bu arada eğer Perçin kafeye gidersen elmalı tartları çok güzelmiş. Yani kesinlikle tadına bakmanı tavsiye ederim.
Ben senin söylediğin hiçbir şeye inanmam, tamam mı?
E yazık sana o zaman. Ne yapalım biz de? Karışmayalım. İkisi çifte kumrular gibi takılsınlar birlikte.
Ne haber gençler? Ah. Ya kusura bakmayın, dün bir olaylar falan oldu. Hani arkadaş kendi mekanını yaktı. E çekemedi tabii. Baktık eğleniyoruz.
Olsun.
Ha ya, değil mi? Zaten ben ayarlayacağım yine bir şeyler. Bunun zaten olayı bu. Nerede güzel bir şey var, eğlence var, gelsin yıksın gitsin. Bir de ders de almıyor yaptıklarından.
Okulun sahibi ya, her şey yaparım zannediyor.
Ha, çok güzel bir noktaya değindin.
Berke.
Berke. Bu okulun sahibi Kerem değil.
Doğru.
Ha. Peki kim bu okulun sahibi?
Kerem'in ailesi.
Aa, olmadı. Bu okulun sahibi biziz arkadaşlar. Hem paralı oku hem de bin türlü rezillik yaşa, değil mi?
Aynen öyle. Benim kız kardeşim de özelde okuyor. Onların okulunda hiç böyle bir olay olmuyor.
Her gün okula korkarak geliyoruz arkadaş. Bu nedir ya?
Bundan sonra hiç kimseden korkmayacağız. Çünkü ben devralıyorum.
Abim mi içeride?
Evet. Ama o yüzden çıkmadım dışarı. Sevgili abin Suat ve Berke'leri dolduruşa getirmeye çalışıyordu Kerem'e karşı.
Hiç şaşırmadım. Bu konularda acayip iyidir. İstediğini de alır bak görürsün. Tabii asıl önemli olan senin hangi tarafta olacağın. Yani Kerem'in mi yoksa
Şimdi sen bana bu soruyu mu sordun?
bir kesmeseydin. Taraf olmak zorundasın. Ama Kerem'in ya da Aksel'in değil. Kendi tarafını da seçebilirsin.
Anlamadım.
Yani madem ikisinin arasında kalmak istemiyorsun, kendi tarafını oluşturabilirsin. Sen birazcık kendine güven, gerisini hiç merak etme.
Kerem, ee, ne yapacaksın öğle tatilinde?
Ee, daha emin değilim. Yani belki bir çıkacağım. Birkaç işim var, halletmem lazım.
Hı, ne işin varmış?
Hiç ya, arabayla alakalı.
Neyi var arabanın?
Söylesem anlayacak mısın?
Yani merak ettim.
Ee, bir netleşsin sonra haber veririm. Okey.
Okey. Arabayla ilgili. Hı hı.
Ciddi ciddi gidiyorsun yani.
E, ne yapayım? Kerem çıkarsa gideceğim tabii ben de. Ha Can, e, Kerem'i gördün mü?
Ha bir on beş yirmi dakika bir işi vardı, çıkıp gelecek ya.
Tamam, sağ ol.
İyi ben gideyim.
Çıkmış gördün mü?
Ya Melis haklıysa ki bence haklı.
Kesin dayanamayacak bak gör. Birazdan fırlayacak arkasından.
Göreceğiz bakalım.
İstersen ben de seninle geleyim, birlikte gidelim.
Hayır hayır sen kal, ben hallederim. Tamam, konuşuruz.
Tamam.
İşte bu kadar Zeynep Hanım.
Sen ne yapacaksın peki şimdi?
Ne yapabilirim? Kantine gideceğim. Bir şeyler içerim öyle. Ayaklarımı uzatıp keyif yaparım.
Ben senin yerinde olsam yalnız bırakmam bunu.
Nedenmiş o?
E şimdi o kadar ortamı hazırladın. Zeynep'in yüzünü görmeden olur mu tatlım ya? E, o anki hayal kırıklığı, endişesi falan. Hadi ben gidiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.